Evet, çemberde çapı gören çevre açı doksan derecedir. doksan derecenin varlığı üçgen bilgisine dayalı olarak dik üçgene ulaşmamızı sağlar. Dik üçgen uzunlukta her şey neredeyse. Dolayısıyla çemberde de dik üçgene ulaşmanın yollarından bir tanesi çapı gören çevre açının doksan derece oluşudur. Biz bunu açı bilgisinde de konuştuğumuz için direkt örneklere geçelim. Kullanacağımız şey çapı gören çevre açının doksan derece oluşu. Uzatmadan sorulara bakalım. Bakın ne diyor? B C çap olmak üzere A çapı gören bir çevre açı, köşe açı. Dolayısıyla doksan derece. Diyor ki verilen bilgilere göre burası on üç, burası on, burası altı birim. O ile E arasındaki mesafe, yani şuradaki mesafe ne kadardır diye soruyor. Burası da on üç birim diyeceğiz. Bakıyorum burası altı birim olduğuna göre, burası pardon on birim olduğuna göre, burası yirmi altı birim olduğuna göre beş, on iki, on üçün ikişer katı var belli ki. beşin iki katı on ikinin iki katı olacak. Burası o zaman on sekiz birim. Bakıyorum ne yapalım, ne edelim? O'dan E'ye çizmemiz gerekecek. Şey, O E'yi soruyor. Dik üçgen yok başka. Ee, o halde A C'yi görüyoruz. A C'yi gördüğümüz anda çapı gören çevre açı doksandan sonrasında A C'yi gördüğümüz anda A C ne arkadaş? Kiriş. Kirişe ne yapalım? Dik atalım. Kirişe attığımız dik ne yapacak? Kirişi ikiye bölecek. ikiye böldüğünde de toplam yirmi dörtlük uzunluk aşağıda on iki, yukarıda on iki. O zaman E H'ın altı oluşu. Hemen on iki ve on üçe baktığımız zaman O H beş, on iki, on üç üçgeninden beş gelecek. Doğru mudur? Ve dik üçgen yakalamış olduk. Nerede? Şurada küçücük dik üçgen. X uzunluğuna bakalım. X'in karesi eşittir. Bakıyoruz. beş ve altı var dik üçgende kenarlar. Kareleri altının karesi, beşin karesi. Bu durumda x kare eşittir otuz altı artı yirmi beş olacak. Yani ne kadar yapacak? X bu durumda elli, altmış bir. Kök altmış bir. Cevap kök altmış bir santimetre diyeceğiz. Sadece dik üçgen yakaladık çapı gören çevre açı. Sonra dik atmamız, kirişe dik atmamız gerekli oldu. Yani sadece çapı gören çevre açı değil, çapı gören çevre açı doksan derece bir bilgi ve onu basitçe kullanabiliyoruz. Direkt sorunun çözümünü getirmeyebilir ama yardımcı bir eleman. Devam ediyoruz diğer bir örnek. A açısı doksan derece verilmiş. Bu durumda doksan derece çapı gören çevre açıdır. O, o halde B O D doğru parçası çizildiğinde B, O ve D noktaları birleştirildiğinde oluşacak doğru parçası çaptır. Bakalım başka ne yapabiliriz? Aşağıda esasında sayısal değerler var. bir dokuz x. Hmm, çapı gören çevre açı doksan değil mi? Öyle. O zaman C'den de D'ye birleştirirsek bu sefer de C açısı çevre açı olur ve çapı görer. Dolayısıyla çapı gördüğü için doksan derece olar. Dikten dik atıldığında x oluşuyor. Dikten dik atılması Öklit'i kullandırmayı gerektirecek. bir ve dokuz da uygun değerler. Yani h kare P K'yı hatırlarsak x kare eşittir bir çarpı dokuz. X kare dokuz olduğu için değil mi? X'imiz kaç birim olacak? üç birim ya da üç santimetre olacak. X kaçmış? üçmüş diyeceğiz. Devam edelim. Çapı gören çevre açının doksan oluşuna dair bir başka soru. Bakıyorum A O çaplı çember. A O çaplı çemberse çapı gören çevre açı doksan olduğu için D açısı doksan derece olmalı. D C sekiz, A B yirmi. A B yirmi birimse bu parçaların onar birim olması gerekiyor. Başka ne yapalım? Kirişe dik attığımız söz konusu bakın. Merkez O, A C kiriş. Büyük çembere baktığımızda. Kirişe dik atarsan kiriş ikiye bölünür. sekiz sağda, sekiz solda. sekiz x on kolay bir soru oldu. altı, sekiz, on. Dik üçgenimiz var. Dolayısıyla x altı santimetre diyeceğiz. Yarıçapı yirmi beş bölü iki santimetre. Bu ne demek? Çap o zaman yirmi beş demek. Değil mi? Çap. Yani A'dan B'ye toplarsanız burası yirmi beşmiş. Balıkesir Ceyhan yirmi, C D de sekiz ise A D şuradaki uzunluk nedir? Dik üçgen lazım. En güzeli ne? Hadi bakalım A ile C. A'dan C'yi çizdiğimiz anda ne yakalamış oluruz? Çapı gören çevre açı doksan dereceyi yakalamış oluruz. Çapı gördüğü için doksan derece size iki tane dik üçgeni kullandıracak. Sağdaki dik üçgende yirmi, yirmi beş. Aman Allah'ım, beşin beş katı, dördün beş katı, üçün beş katı. on beş, yirmi, yirmi beşten burayı on beş yakalarsınız. Sağ tarafta. Sol tarafta sekiz ve on beş var. O zaman doksanın karşısı sekiz, on beş. Haykırıyoruz. on yedi, sekiz, on beş, on yedi santimetre. Cevap bu gelecek. Dik üçgene ulaşmanın yolu ya da yollarından biri buydu. Çapı gören çevre açı doksan. Devam edelim. Diyor ki O B X kaç santimetredir? Ee, kirişe dik atarak da çözebiliriz. Bakalım bunu çapı gören çevre açıdan çözmek gerekirse nasıl çözülebilir? Onu konuşalım. C ile D birleştirilebilir değil mi? Birleştirdikten sonra çapı gören çevre açı doksan derece C köşesi. A O ile O D birbirine eşit. Dolayısıyla bakalım Balıkesir'den Edirne'ye bir çizim yapabiliriz. Balıkesir Edirne çizimini yaptıktan sonra bakalım ne gelecek. Burada bir ikizkenar oluşacak. Evet, dikkatli bakalım. A B D üçgenine baktığınız zaman yükseklik kenarı ikiye böldüğü için ikizkenar A B dört ise B D dört. Hmm, bakın şuradaki dik üçgende doksana dört bakıyor. Şu açıya iki bakıyor. Kaçtır bu açı? otuz. Çok güzel. O zaman burası altmış derece. Şurası kaç derece? yüz yirmi. Yükseklik kenar ortay açı ortay olduğu için bu açılar da altmışar derece. Yani aslında doksana dört bakar. Burası da otuz olacak bu durumda. otuz altmış doksan üçgeni oluştu. doksana dört bakarsa otuza kaç bakar?
iki bakar. X kaç santimetre o zaman? iki santimetre denebilecek. Çapı gören çevre açı. Sonra çizimlere devam ettik. Farklı bir çözümde uygulayabilirdik. Ama kullanmak istediğimiz şey çapı gören çevre açının doksan oluşu. Devam ediyoruz. Denizli Ceyhan uzu-, uzunluğu kaç santimetredir diye sorulmuş. Balıkesir Denizli altı santimetre. Balıkesir Denizli burası altı santimetre. Hmm. Bakın ne diyor? O ve M merkezli yarım çemberler. O merkez R R. M merkez diyor. Şekil biraz hoş değil ama sol taraf iki R ise sağ taraf iki R olacak. Merkezleri O ve M'ymiş çemberlerin. D noktası, teğet noktası. Biz öncelikli olarak teğet noktası varken ne yaptığımızı hatırlayalım. Yarıçap çiziyorduk. Dikliği kullanıyorduk. Çok güzel. Ama buradan çözüm gelmez. O zaman A ile C'yi birleştirelim. Ne yapar A ile C'yi birleştirmek bize? Evet, haykırıyorsunuz. Çapı gören çevre açı doksanı yakalatır. Dikliği yakalatır. Diklik bize bu diklikle beraber paralelliği kullandırır. Paralellikten dolayı da Thales'i kullanalım. Oran kullanalım yani. Bura R, bura üç R olduğuna göre üç R'ye altı birimlik uzunluk tekabül ederse R'ye iki birimlik uzunluk tekabül eder diyerek Thales'i ne yapmış oluruz? Kullanabiliriz. R'ye üç R, bire üç oranı var. ikiye altı olacak bu durumda. Thales kullandık. Benzerlik kullandık. Birinci diklik yarıçap çizme. İkinci diklik çapı gören çevre açı doksan. Önemlidir ya çapı gören çevre açı doksan. O ile D arasındaki uzaklık nedir diye sormuş şurada. O D yarıçap çizerek de bulabiliriz ama biz bu dersimizde çapı gören çevre açının güzelliklerini kullanacağız. A'dan B'ye çizmek, B'den C'ye çizmek, neyi yakalatmak? Dik üçgeni yakalatmak. A C çap olduğu için çapı gören çevre açı doksanı yakalatmak. Peki burada ne var? Hep beraber Öklit. Dikten dik indiği için Öklit'i kullanmak. üç kök beşin karesi dokuz kere beşten kırk beş. H kare P K'yı kullanıyorum burada. H'ın karesi üç kök beşin karesi. Sağım üç, solum ne? P diyelim. P çarpı K. üç P kırk beş. P'miz ne olacak? on beş. O zaman A'dan D'ye on beş ise toplam çapımız on sekiz olacak. on sekizin yarısı yarıçap, dokuz solda dokuz sağda, altı kaldı o zaman O ile D arası kaç santimetredir? altı santimetredir. Cevabımız bu olacak. Var mı bir sıkıntı? Yok yok, devam edelim. Çapı gören çevre açı doksan derece. Hmm. Bakıyorum A D çaplı değil mi? Yarım A D çaplı yarım çemberimiz var. Ee, o zaman doksan dereceyi hemen ne yapalım? Kurgulayalım. Burası doksan derece. A E nedir diye soruyor. A E nedir? A E nedir? A E bu yarım çemberde dik üçgenin bir kenarı, diğer çeyrek çemberde bir kiriş. Hmm, kiriş. Kiriş deyince insan ne yapası geliyor? Kirişe dik atası geliyor. Aynen öyle. O zaman merkezden kirişe dik atalım. B merkezden kirişe dik atalım.
Ne anlama gelir kirişe dik atmak? Attığımız dik sonuç itibariyle ne olmalı? Kirişi ikiye bölmeli. A N N E'ye eşit olmalı. Peki çemberde yapılacak temel çalışmalar iki tane. Birisi çapı gören çevre açı doksan, ikincisi kirişe atılan dik. Peki sonrasında elimizde kare var. Karenin içinde bir dik üçgen vardı. Bir dik üçgende biz oluşturduk. Birden fazla dik üçgen, hatırlayın kare anlatımlarında benzerlik kullanmamızı sağlar. Hemen benzerlik kullanıyoruz. A doksan B, benzerlikteki kasıt açıların eşitliği. B ise burası A, A doksan burası B. Evet, doksana bakıyoruz. doksana A D kenarı, doksana A D, A B kenarı. Bunlar eşit olduğuna göre bu iki üçgen eş. Bu ne demek? B'nin karşısı dört birimse B'nin karşısı dört birim. O zaman burası dört birim. O zaman oldu A E sekiz birim ya da santimetre.
Evet, bir başka soru. Ne yapmış? Bir kare vermiş. Yarım bir çember. iki var, sekiz var, L K dik. D L uzun nedir diye soruyor. E, çapı gören çevre açı doksanı bir kez daha kullanalım bu soruda. Ne yapmamız lazım? A ile L'yi, L ile B'yi birleştirmeliyiz ki çapı gören çevre açıyı oluşturalım. Tabi yine her zaman olduğu gibi dikten dikilmiş. Öklit'i kullanalım. iki çarpı sekiz on altı. Biz biliyoruz ki h kare P K muhabbetinden on altı kimin karesi? dört. O zaman K L dört olacak. E şimdi x'i soruyor. Ne yapalım? Ne edelim? E bir dik üçgen lazım her zaman konuştuğumuz. E L'den o zaman sol tarafa doğru bir dik atalım. Amacımız hem dik üçgeni yakalamak hem de bakın iki birimlik uzunluğu buraya aktarmak, dört birim uzunluğu buraya aktarmak. H noktası desek, peki D H ne olacak? E bu bir kare. E karede her kenar eşit. O zaman burası on birimse burası da on birim. O zaman D H altı birim olacak. Son noktada bir dik üçgenimiz var. iki var, altı var, x var. Ne yazalım? Pisagor. X kare otuz altı artı dört. Ne olacak? kırk. X eşittir karekök kırk. E bunun ne olduğunu biliyoruz. iki kök on olduğunu biliyoruz. Peki. Devam edelim. Diyor ki A B C bir üçgen, A noktası teğet noktası merkezden gelmiş, e, dik olacak. Bunu biliyoruz. Bir dik üçgene sahibiz. yirmi birim, x birim, dokuz birim nedir x diye sormuş. Biz çapı gören çevre açı doksanı kullanalım. A ile D'yi birleştirelim. D açısının doksan olduğunu görelim. Nereden? Çap. Yay yüz seksen, yarısı doksan. Problem yok. Peki dikten dikindi. E yine Öklit. Bu sefer Öklit'in diğer bağıntılarından bir tanesini kullanalım. yirmi var. yirminin karesi. Kendisi de komşu parça x çarpı tamamı. Hadi yazalım. yirminin karesi dört yüz. X çarpı x artı dokuz. Buradan x'i ne bulacağız? Bularız bir şey değil mi? Mesele sonuç değil. Sonucu yazmak istiyorsak da yazmak. E, tabii ki x yerine on altı vereceğiz değil mi? X eşittir on altı. Koyun yerine on altıyı, cevabı yakalamış olacağız. Peki. Diğer soruya geçelim.
Diyor ki iki tane çember. Bakın. Fakat burada esas olan nokta bilgiyi okuduğunuzda A B de B D de çap. E yine biz çapları kullanıp çapı gören çevre açının doksan derece muhabbetiyle beraber sorunun çözümüne gideceğiz. Bakın ne diyor? A B çap. Kimin çapı? Bu çemberin çapı. Üzerinden geçtiğimiz. Peki A B çap ise A ile C'yi birleştirirsek doksan derecelik bir açı oluşturmuş muyuzdur? Kesinlikle. Bu çemberde bakın çap, çapı gören çevre açı doksan. Aynı şekilde B D çap olduğuna göre bu sefer A ile D'yi birleştirelim. Sonuçta da B D çap olduğu için sağ taraftaki çemberde çapı gören çevre açı A açısı doksan dereceyi getirecek. Peki A B çaplı çemberin yarıçapı nedir diye sormuş. Sonuçta A B uzunluğuna x der isek Öklit'i görebiliyoruz. En basitinden h kare P K'yı iki ve sekizden dolayı çok rahat görüyoruz on altı dört. Ve dik üçgenden ötürü dört sekiz x'i yakalarız Pisagor'dan. X kare eşittir on altı artı altmış dörtten sekseni yakalayacağız. X kare kök seksenden ne olacak? on altı çarpı beş dört kök beş. X'in dört kök beş olması A B'nin çap olması anlamı taşır ki yarıçapı soruyoruz. Bunun yarısı iki kök beş cevap olacak. Devam edelim. Bakın iki adet yarım çember var. A B'de B C'de çap, K ve L merkezmiş. B E'yi çizmiş. Bizim için zaten elinden geleni yapmış. Biz ne yapacağız buraya? doksanı yapıştıracağız. Çapı gören çevre açı doksan. Bitti mi? Bitmedi. Bakalım. Ne vermiş? B E üç santimetre. Hemen yazıyoruz. B C on iki. Her biri yarı, yarı çap olacak. altı altı. Bunu da ifade edebiliriz. A B uzunluğu nedir diye sormuş. Biz daha evvelki bilgilerimizden faydalanırsak, merkez teğet ilişkisini kullanarak merkezden teğete çizersek doksan dereceyi ve yarıçapı yakaladığımızı biliyor muyuz? Evet. Peki D L altı birim olacak mı? yüzde yüz. Yine daha evvelki tecrübelerimizden üç ve altının birbirine paralel olduğunu görebiliyor muyuz? Kesinlikle. Bir üçgendeyiz. Paralellik söz konusu. Hatta ve hatta üçe altı oranından dolayı bire iki oranı söz konusu ki bire iki oranı orta tabanda mümkün. O zaman B noktası da E noktası da mevcut A D L üçgeninde kenarların orta noktaları. B L altı birimse A B'miz de ne olmalı? altı birim olmalı. Kimi soruyor? A B'yi soruyor. Hadi son bir soru daha çözelim. Bakıyoruz. iki adet yine yarım çember. Genelde dikkat edin hep yarım çemberler, dikler ve çapı gören çevre açıların doksan oluşu. Hep bunlar kurgulanıyor bu mantıkta. O zaman biz yine çapı gören çevre açı doksanı iki kez kullanalım. Önce küçük çemberde E ile C'yi, E ile B'yi birleştirelim. doksan derece olduğunu algılayalım. Öklit'in yine çıktığını görelim ki dikten dikilmiş. dokuz, dört, otuz altı H kare P K anımsıyoruz. Çok kullandık. E H altı. Bitti mi? Hayır. Bu kez de büyük çembere göre D noktasıyla A noktası.
D noktası ile B noktasını birleştirelim. Bu sefer de büyük çemberde çapı gören çevre açının doksan olduğunu algılayalım. Yine h kare P K'yı kurgulayalım. Sol taraf on altı, sağ taraf dört. Çarpalım altmış dört. Neyin karesi? sekizin. Peki o zaman D H'ın toplam uzunluğu sekiz birim olacak ya da sekiz santim olacak mı? Evet. altı birimi bulmuştuk. Kalan parça x. O zaman x neye eşit olacak? sekizden altıyı çıkarttığımız uzunluk. Yani ikiye tekabül edecek ya da olacak. Peki. Evet, çapı gören çevre açı doksan derece. Çoğu zaman oluşturarak soruyu çözüyoruz. Dikkat ederseniz. Peki. Hepinize iyi çalışmalar. Hoşça kalın.
Kaydetti.